Herkese selamünaleyküm. Yeni bir Call of Duty serisiyle sizlerle birlikteyim. Ekiple beraberiz. Evet, çekilişimizin kazananı Zafer kardeşimin şu an hesabındayım. Gördüğünüz gibi yirmi altı bin sekiz yüz C P mitik karakteri fullüyoruz. Ekip siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş buldum abicim.
Hoş bulduk abi.
Evet. Burada otuz beşten başlıyor bak, gördün mü? Şimdi ilk e, Allah'ın cezası diyelim, Sencer'den başlıyoruz. Bunları çünkü onun başının altından çıkıyor. Sencer'in şansına.
Abi babalar sözünü tutar, hasımlar sözünü yutar.
Evet, bu da Allah affetsin <laughs> kardeşimizin e, dilgesin yerine.
Abi dur şimdi. Dur şimdi değil. Üçte üçte bak Allah affetsin. <laughs> Üçte dedim.
Üçte mi seni çekeyim?
Dur abi dö- döngü geliyor, bekle.
Döngü gelecek. Al, olsun, ben seni yerine çekiyorum. Yapıştır.
Çek abi çek, Allah affetsin.
Allah affetsin dedi ve motor.
Hızı da çok sever.
Vallahi nerede zaten nerede mikrop şeyler var, o gider elektrik direğine çarpılır. Böyle motorlar çıkar.
<laughs> Ya.
Adam sistemi hızlandırmak için trafoya çarpıldı. <laughs>
<laughs> Evet. Bu e, gönlü zengin, cebi de zengin Semih kardeşimin şansına.
Çek abi. Bir anahtarlık.
Yok, anahtarlık gelmez. Sana bıçak gelir.
Bıçak gelsin. Oo kanat.
Atlayış tulumu. Hayırlı olsun.
Bu varlık içinde yokluk çeken Mehmet kardeşime gelsin. Kıbrıs'ın gülüne.
Adam. Adamsın. Al silahı.
Varlık içinde yokluk çektiriyorlar adama ya. Emote geldi kanka.
Abi benim de yokluk içinde yokluk çektiriyorlar. Ona bana da gelsin bir tane.
Evet. Ee, bu Y T için gelsin. Y T, El Turco Y T. Ona da M on üç çıktı. Pek sever kardeşim. Bu YouTube izleyicisi için. Bu TikTok izleyicisi için. Bu işten karlı TikTok çıktı.
Millet anahtarlık hediye ediyor. Aynen. Millet anahtarlık hediye eder, biz bıçak hediye ediyoruz.
Evet. Bu hesap sahibi için. Yani Zafer için. El bombası. Bak şimdi bu ha, bu benim için.
Bir an silah gelecek sandım ha. Bir, bir anda da bu da babam için. <laughs>
<laughs> Evet, bu tüm takipçilerim için.
Evet, ben de dedim kimi seviyormuş. Yine aldatıldık Çetin abi.
<laughs>
Terin gideri var.
Kuşanalım.
Mükemmel, ben beğendim ya bu. Bu karakter bir şaheser ha.
Güzel.
Şu ana üç mitik oldu. En güzel mitik de bu. Her şeyi düşünüp yapılmış.
Şimdi animasyonu atlıyoruz. bin yedi, bin yüz yetmiş vur gelsin. elli verdi bir tane. yirmi, on, on diye gidiyor.
Bir seksenimiz de vardır artık. Gelin bakayım bir.
İn, bakacağız.
Şimdi seksen gelecek.
Asıl işin cafcaflı kısmı burada başlıyor zaten.
Bak şimdi gelecek bak. Şimdi gelecek.
Hadi bakalım gelecek mi? Baş geldi.
Nanay. Baş gelmedi, idare eder.
El, bak elli, elli. Nerede? Yok, otuz gelmiş lan.
Yok, kırk var.
İyi, iyi otuz verdi ama.
En fazla kırk.
Bu sefer gelecek.
Hadi bir daha vur. Bu sefer sekseni çoğalt.
Hı hı.
seksenin dörtte birini veriyor bize.
elli verdi.
Hmm.
Vur bir tane daha.
Bak, hilecilere sesleniyorum buradan. Lütfen oyuna bizi öldürmek için değil, böyle şeyleri yapın ki biz Türkler olarak biraz daha gelişelim. Para yatırmayalım. Gavurun milletin adamları para kazanmasın, biz kazanalım. Getirin buraya sürekli seksen getirmeyin.
Evet şimdi. Şunları da bir alalım bakalım. Ne kalacak? kırkı da aldık. altmış.
Buranın ekstra veriyor.
Full kaç lazım ki?
Şimdi bakacağız şimdi işte yük-, yükseltelim bir de. Hepsini yükselttik. Onayla. iki bin beş yüz yirmi bizde var. iki bin on istiyor. Tamam. iki bin on. Ortaya yükselt. Evet. Bu tamam. Şimdi ortaya ne istiyor? yedi yüz beş. Bizde ne var? beş yüz. yüz doksan tane lazım. Çıktı lan. Tüh be. Yetiyor mu? altı yüz altmış beş, yedi yüz beş. Dur bir dakika. Şöyle yapacağız bunu. Mağaza. Ee, kasa.
Ne alıyorsun abi?
Bir dakika, sandık. dokuz yüz doksan yetmiyor. yüz on. yüz elli sekiz, yüz on.
Onlar değil. O kart, o kart, o değil. Altay'ın.
Ha şu.
Aynen.
yetmiş beş. Hadi. İki tane vurabiliyorum galiba. Evet. Hadi güzel bir şey.
otuz. Çok iyi. Bir dakika. Kaç oldu? altı yüz doksan beş. Bir tane daha. Ne verdin? on verdi. kırk. Yetiyor mu? yedi yüz beş. Tam. Tam. Yemin ediyorum fite fit. <laughs> Lan şansa bak. yedi yüz beş. Yükselt bak yedi yüz beş. <laughs> Nihai set. Ver.
Helal.
Helal olsun.
Allah.
Vallahi billahi devam et. Tam görüyorum bak sıfıra sıfır sekiz C P. Fite fit. Evet Zafer kardeşim, iyi günlerde kullan. Ee, siz de bu ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız dediğim gibi takip etmeyi, ondan sonra bildirimleri açmayı, aynı zamanda takip ettikten sonra bir tane katıl butonuna katılırsanız bu tür ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Aylık on beş lira, bir paket sigara parası bile değil. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.